Herkese selam dostlarım. Yepyeni bir FIFA yirmi üç Fenerbahçe kariyer videosu ile sizlerle birlikteyim. Öncelikle bak dostum, abone oluyorsun, like atıyorsun. Bak önümüzde çok farklı Paris Saint-Germain maçı var. Sıkıntıya sokacak bir maç. Umarım like atıyorsundur, abone de oluyorsundur. Destek vermeyi unutma. Ben senin için çalışıyorum. Sen bizim için destek veriyorsun. Birlikte güzel, keyifli videolar çekeceğiz. Muhteşem bir yola çıktık arkadaşlar. Gerçekten biliyorsunuz ki Fenerbahçe ile ikinci sezonumuz. Biraz spordan çıktım geldim. Dağınığım, yorgunum ama enerjim hala Paris Saint-Germain maçını kazanabilmek için buradayım dedi. Kazanacağız. Maç öncesi bir konferans verelim. Paris Saint-Germain maçımız var. Gerçekten zorla geçecek. Thiago Alcantara'nın da maç öncesinde kaza gitmiş olması gerçekten kötü oldu. Elenmekten kurtulacak mısınız? Elenmekten nasıl ya? Gruplarda daha durum gereken niteliklere sahibiz oğlum. Ne diyor lan bu? Zaten biz kazanıyoruz oğlum. Birinciyiz lan. Maçta Thiago nasıl? Thiago olmadan kadro kalitemiz yüksek, yerli doldurulamaz değil. Her maç farklı. Kadro kalitemiz yüksek. Kadroyu her zaman büyüteceğiz yani. Harika bir başlangıç yaptınız. Bir galibiyet daha eleme turuna her türlü sonuç çıkabilir. Takım iyi oynuyor, oyuncularım iyi, takım iyi oynuyor deyip takım her zaman pohpohlayacaksın ki takım kazanmayı oynasın. Başka soru almıyorum. Paris Saint-Germain maçı var. Çok zorlu geçecek arkadaşlar. Artık maça hazırız. Kadromuz hazır. Biliyorsunuz ki Thiago Alcantara'nın yerine Miguel Crespo'yu çekmiştik. Umarım keyifli bir futbol oynarız. İrfan Can, Emre Mor, Rossi herkes hazır. Haydi bakalım maçımıza geçiyoruz. İnşallah kazanacağız. Kendi evimizde bakalım nasıl sonuçlanacak. Gerçekten merak içerisindeyiz arkadaşlar. İrfan Can Kahveci son üç maçta üç gol atarak gerçekten o da kalitesini korumaya devam ediyor. Rakibimiz Paris Saint-Germain. Kylian Mbappe'nin ayaklarında top ve maç başladı. Bu kim oğlum? Renato Sanches miydi o? Kylian Mbappe, Traore. Traore şimdi Kylian Mbappe. Willian Arao karşılıyor onu, Vitinha. Vitinha, İrfan, Miguel Crespo. Bu arada Lionel Messi sanırım oyunda yok. Kadroya göz gezdiremedik. Traore'de top şimdi. Alioski. E o ne? N'Golo Kante transferi gelmiş Paris Saint-Germain'den. Willian Arao yalnız. Yine kalitesini konuşturdu. N'Golo, N'Golo, Kante, Maestro, Kimpembe, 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 Kim? O ne oğlum? Dur lan, nereye atıyorsun? Bravo. Diego Rossi şimdi gitti oradan. Aşraf Hakimi oradaydı. Lionel Messi yalnız galiba futbolu bıraktı. Diego Rossi verdi. Firmino. Firmino. Emre Mor. Yapma yapma oğlum, bu golü atmamız lazım. Bravo haydi Emre. Miguel Crespo. Aa, Donnarumma. Gianluigi Donnarumma. Oğlum Paris Saint-Germain yalnız baya kötü lan şu an. Firmino. Aa, Gianluigi Donnarumma. Çıktı vurdu. O da genç kalecilerden, biliyorsunuz ki Milan'ın kalecisini koruyordu vakti zamanında. Gianluigi Donnarumma şişirdi Kylian Mbappe'ye doğru ama onu karşılayan bir Attila Szalai var. Miguel Crespo, İrfan'a, İrfan, Emre Mor'a, Emre Mor, Donnarumma. Kimi nasıl vurdurdu oğlum Emre Emre'yi orada? İrfan. Şimdi İrfan Can Kahveci'den çok zorlu bir orta. Serdar Aziz'e. Ay, Serdar bir anda çıkıp vursa. Ama Rossi girdi araya. Ne yapıyor Fenerbahçe kendi evinde abluka altına aldı Paris Saint-Germain'i. Neymar da yok sanıyorum. Emre. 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 Verdi. Miguel. Crespo, Gianluigi Donnarumma, bunu nasıl tuttun? Serdar Aziz'e ne oldu oğlum ya? Çık madem Serdar, ne diyeyim? Niye sakatlandın on dakikada hiçbir şey de yapmadan? İrfan Can kesti ortayı Firmino'ya doğru. Firmino! Gianluigi Donnarumma'yı avladı. Firmino! İşte bu dedik, Paris Saint-Germain karşısında bir sıfır öndeyiz. Abluka altına aldık. Eziyoruz adeta arkadaşlar. Roberto Firmino gösteriyor. Hem buraya diyor hem buraya diyor. Her türlü atarım diyor. Roberto Firmino, aferin oğlum sana be. İzliyoruz abi. İrfan kornerlerde etkili olduğumuzu zaten biliyorduk. Ama bu da muhteşem gol oldu. Roberto Firmino harika getirdi topu ve harika bir gol. İşte bu kadar basit. Donnarumma'yı avladık. Çok fazla top tuttu. Aferin oğlum be. Aferin Firmino. Donnarumma'nın bakışları arasında böyle bakmış sadece. Mbappe verdi Traore. Verratti de top galiba. Verratti. Verratti getiriyor. İrfan Can ona baskıya geldi. İrfan yalnız alamadı. Willian Arao yalnız geldi. Grupta Paris Saint-Germain'i yalnız yenersek Kupa Bey'i biz oluruz arkadaşlar. Pardon. İrfan'a. İrfan'dan hızlı atak şansı. Verdi Emre'ye. Emre verdi Crespo'ya. Arao'ya. Emre'ye. Emre yalnız Arao'da kaldı tekrar. Miguel Crespo'ya şimdi. Miguel Crespo. Crespo. Donnarumma'yı şöyle bir avlamak istedi ama. Yani abi ben şimdi Messi'nin girmesi beni tedirgin etmeye başladı. Messi sonradan giriyor yani oyuna. Böyle bir şey var mı ya? İrfan kesti. Firmino lütfen ikiyi de yapalım. Ama olmadı. Miguel Crespo aldı verdi. Verdi. Alioski'ye. Alioski. Willian Arao'ya. İrfan'a. Rossi'ye. Rossi ters kanada gitti bu arada. Ferdi'ye. İrfan'a doğru dene. İrfan'a geçti. İrfan. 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 İrfan Can Kahveci. Bu nasıl bir gol dedi? Ne yapıyorsun oğlum? Paris Saint-Germain yıkıldı. Donnarumma yerde kal. Donnarumma ya kal, kal orada. İrfan Can Kahveci aferin sana be. Yes lan. Bu kadar basit Miguel Crespo? Aferin oğlum sana. Çok iyi geliştirdin kendini ya. İsmail Yüksek işte şimdi geliyor Willian Arao'nun yerine. Abi yalnız İrfan öyle bir sıyrıldı ki seksen gücünde o da. Gerçekten çok güçlü artık. Ve İrfan Can Kahveci'ye gelen güzel teklifler olursa Arda Güler zaten gelişime açık bir oyuncu her zaman biliyorsunuz. Miguel Crespo nereye dedi ya? Şş, aslan dedi. Kime Messi'ye dememiştir umarım. Bak Messi'yi severim Miguel Crespo'cu. Messi'ye dokunma, o dokunulmazlığı var onun bizim takımımızda. Aferin sana Diego Rossi. En alması gereken adam aldı. Yanında Verratti var ama fark etmez o çünkü yüz sprint atar. yüz sprint atar gider. Diego Rossi.
Rossi atamadı sandım ama attı. yetmiş yedide Paris Saint-Germain'e üç tane atmak ne demek? Ben bırakacağım abi, oynamayacağım. Paris'e üç tane atmak ne demek? Ayıp oluyor. Gerçekten ayıp oluyor. Bu kadar gol mü attılar arkadaşlar ya? Aa, Rossi de yalnız Donnarumma kapatamazsın açıyı maçıyı kardeş. Anla yani, yok yani, anladın mı? Geldi şimdi Firmino'nun tekrar presi var. N'Golo Kante sinirlenmiş gibi. Biz hiçbir zaman arkadaşlar düzeni bozmadık ve ona göre oynamaya çalıştık. Bak Emre Mor'a bak. Hop. Oh, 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 oh. Oğlum neler yapıyorsun lan? Oo, Mbappe gitti. Mbappe çöp. Aman Mbappe aman. Bir kere daha de oğlum adamlara ne yaptık lan orada Emre? Adam, adamdaki klasına bak. Emre Mor'un yaptığı şey Mbappe falan yapıyor yani orada. Enti ya valla. Bravo İsmail, bravo İsmail. Ay. Hop kırmızı göreceksin lan. Ferdi git, Ferdi, Ferdi, Ferdi. Ramperes bu arada savunmasına yardımcı. Ferdi Kadıoğlu geldi. Mbappe bugün istediği formda değil, oynayamıyor bence. Verdi şimdi pasını. Zalai orada. Bunu yiyebilirdik. Ya belliydi oradan döneceği de Messi mi o bir de? Tabii Messi yapar abi. Messi ise ona dokunamıyorsun. İşte böyle Messi'yi oynatmazsanız böyle olur. Siz farkındasınız zaten. Messi'yi oynatacaksın dayıcım yani. Messi yani bu adam. İkiyi yemeyelim lan bir de. Ferdi git, Ferdi git. Neymar girmiş oğlum. Neymar'ı niye oynat? Messi ile Neymar ikinci yarı giriyor. Böyle bir saçmalık mı var ya? Ferdi. Oo, o kötü oldu işte. Zalai hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ferdi Kadıoğlu. Hadi lan bitir hoca. Oh be yes. Paris Saint-Germain'i kendi evimizde muhteşem bir galibiyetle geçtik. üç bir bitiyor maç. Adamlar top oynayamadı. Top. Yani şu istatistiklere bir bakacağız. Bence gerçekten top oynayamadı arkadaşlar adamlar. Yani elli bir, on bir şut, dört şut atmış Paris Saint-Germain. P S G. Bak yanlış söylemiyorum. P S V falan değil. P S G. Hemen röportaj vereceğiz. Bakalım neler söyleyeceğiz. Paris Saint-Germain zor, en zorlu rakibimizdi. Belki de yani adam kulüp kupanın sahibi olacak adamlar yani. Bunlara, bu adamlar bir çıkamasa şu gruptan o kadar güzel olur ki West Ham falan filan yense. Messi ile Neymar'ı bırakmışlar adamlar yedek, böyle bir şey yok. Thiago olmasa katabildiğiniz, acaba Thiago uzun vadede başarıya ulaşabilir mi? Thiago olmadan daha da iyi olabilir. Onunla da daha, onunla daha da güçlüyüz. Alternatifimiz bol. Onunla daha da güçlüyüz deyip hem takımı hem onları, herkesi mutlu edeceğiz. Az farklı galibiyet olduğu sonucu bekliyor muydunuz? Zor olacağını biliyorduk. Çok istedik, galibiyet bekliyordum. Takım her zaman yukarı bak, her zaman. Bugün maça yavaş başlasanız da iki gol farklı kazandınız. İlk yarıda atamadığınız için endişelendiniz. Daha erken gol atmak. Oyuncularıma güvenim tam deyip takımı artık mutlu edip yani daha ne yapayım abi. Teşekkürler. Başka soru istemiyoruz. Hemen hızlı bir şekilde önümüzdeki maça geçeceğiz. Ligde de biliyorsunuz ki güzel ilerleyişimiz devam ediyor arkadaşlar. Önümüzde Giresunspor maçı varmış şimdi.
Paris Saint-Germain'le oynayacağız bir dahaki grup maçını zaten. Avrupa'da full kazanarak ilerliyoruz şu anda. Giresunspor'la ondan sonra Atiker Konyaspor, P S V, Basel falan. Rossi P S G karşısında galibiyete getiren golü attı. P S V Basel'i yenmiş. Burada da yine Fenerbahçe'mizin güzel haberleri var. Thiago Alcantara omuz çıkması nedeniyle iki ay yok. Miguel Crespo'nun gelişimi beni çok mutlu etti arkadaşlar. Yani İrfan, Emre falan takım uçak oldu uçak. Gerçekten çok gelişiyoruz. Giresunspor'la oynayacağız şimdi. Ee, hızlı bir şekilde maçımıza geçeceğiz. Kuvas, Albornoz, Jamison. Ya bu takım şimdi Paris Saint-Germain'i yendi. Giresun'a yenilirsek üzülürüm. Sıkıntı yok. Haydi bakalım maçımıza geçelim. Bilmiyoruz abi. Aferin Araoğlan. İşte biz böyle takımız dedik. Emre Mor. Emre Mor. Hep biz atakta yapacağız abi. Artık böyle. Paris Saint-Germain'i yenmiş bir takım lan bu. Rossi. Rossi. Famo. Dakika otuz birde gelen Rossi golü. Takımı rahatlatan muhteşem bir gol geldi. Emre Mor yalnız çok güzel verdi İrfan'a. İrfan Rossi'ye. Çok basit. Çok basit. Bak harbiden basit arkadaşlar. Rossi de iyi yere vurunca tabii. E, hal böyle olunca tabii. Bravo bravo bravo. Aferin lan Rossi. Arada iş yapıyor ha. Bu arada hep yapıyor oğlum Rossi. Takımın en iyi isimlerinden bir tanesi ya. Şakasız. Crespo aferin. İrfan. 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 Abi nasıl? No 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 no. Nasıl ya? Var ya çok gittiğimin farkındaydım. Bir yerde dur demem lazımdı diyemedim. Arao. Aferin. Sıkıntı yok. Miguel Crespo geldi yerine. Oğlum Miguel Crespo yalnız Thiago'dan daha ver- verimli oynuyor şu an. Herhalde ofans olmadığı için ya bu kadar. Daha defans oynayınca daha rahatlatıyor takımı. Hiçbir şey yok hoca ya. Bu da hemen yakılıyor. Aman ara bomboş kaldı. Ara bomboş kaldı. Görerek gol yedik ya. Geç şunu geç. Geç. Alay. Oğlum bu ne adamlarda kaldı bütün. Aferin Crespo da yani bak hala adamlarda kalıyor. Şu kaleciyi niye oynatıyorum abi? Her seferinde aynı hatayı yapıyorum ya. Nasıl alamıyorsun lan? Dön Ferdi. Aferin. Allah Allah. Adamın ayağına atıyorsun topu ya. Aferin. Aferin. Hadi hızlı. Rossi git artık kankacığım. Aferin.
Yes lan. Oh be. Atamayacağız sanıyordum ha. Var ya, kolda yalnız bir sıkıntı olduğunu siz de gördünüz. Orada kendi kendine bir şeyler yaptı adam. Kol. Oh be, var ya Rossi, aferin lan, çok iyi yere verdin. Dedim bu veremez edemez falan ama verdin. Tebrik ediyorum seni dostum. Bravo dostum, bravo. Yes. İşte bu lan. İşte bu. Arda Güler aynen öyle. Bu değişikliği ben de bekliyordum. Firmino çok sakin. Hmm, çok sakin, çok. Seviyor, seviyor, seviyor. İrfan hadi oğlum. Güzel oynadın. Güzeldi gayet. yetmiş altı daha iyiydi. on dört dakikamız var. Lütfen atalım ya. Şu galibiyeti atmamız lazım beyler. Hay Allah, yetişemedik ya. Aferin Emre. Aferin oğlum. E ciddi mi oğlum bu adam? Niye top hızlandı her saniye biz almayalım diye. Ver abi. Aferin oğlum Emre var ya. Sen işte adamsın. Sen var ya adamın dibisin dibi. Aa oğlum niye şut çektim aslında da gaza geldim işte. Ya cidden yenileceğiz mi ya? Şu maçı iki iki mi bitecek ya? Vallahi iki iki bitti. Allah'ım ya. Kopmalık maç ya. Lan bırak iki iki bitti, gol mü yiyeceğiz bir de? Ben bitirecek diye bırakıyordum. Oğlum bitir hadi hoca. Oho. yirmi dakika daha oynayalım. Oğlum dört dakika oynatmak ne duraklatmayı salak. Vallahi direkten çıktı, böyle bir şey yok ya. Dayım. Bat. Gel bat oraya bat. Gel kameraya bak, kendini göreceksin gel. Ay, Egemen Kaan gibi. Görmeyecek mi? Sası ya. Yadan bakmayacağım kendine. Evet arkadaşlar, çok zorlu bir maçı geride bıraktık. Gerçekten iyi oynadığımız bir maçtı. Ben Paris Saint-Germain'i kazanıp Giresun'a kay- berabere kalmak gerçekten bizim moralimizi bozdu. Umarım lige güzel sıralamada bitiririz. Yapacağımız gerçekten bir şey yok. Bence gayet güzel ilerledik ama beklediğimiz sonucu alamadık. Giresunspor abi Allah bilir kaçıncı, bak on yedinci adamlar. Nasıl yani? Çok laubali oynadım. otuz iki yirmi on puan fark var liderle aramızda. Ama sıkıntı yok. Biz liderlik için her zaman savaşacağız. Takımımız yorgun düştü Paris Saint-Germain maçından sonra. Umarım kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmazsınız arkadaşlar. Umarım videolardan keyif alıyorsunuzdur. Kanala abone olup videolarıma like atmayı unutmazsınız. Sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.